Gizem Gelin'in sofrası şahane görünüyor. Gelin evi yazdığınız kurabiyeleriniz çok şirin olmuş. Teşekkür ederiz. Yaprak sarmanız umarım zeytinyağlı ve kuş üzümlüdür. Çünkü bir Egeli'ye ancak böylesi yakışır. Beş çaylarının klasik lezzetleri de çok güzel görünüyor. Biz beğendik. Bakalım hanımlar da beğenecek mi?
Evet, masamızdayız ve benim çok hoşuma giden bir şey gördüm burada. Gelin evi yazan bir kurabiye var.
Evet, güzel bir detay kullanmış.
Bir detay yapmak istedim.
Ne güzel düşünmüşsün.
Evet, çok güzel.
Çok naziksin. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Vallahi çok açız.
Evet.
Evet.
Bayağı bayağı acıktım.
Neler yaptın anlat bakalım bize.
Neler yaptım? Sizin için e, patatesli kek yaptım. Hani hep tatlı kek oluyor, tuzlu yapmak istedim.
Hı hı. Helal hayatım, ne oldu?
Şey, boğazım gıcık oldu herhalde.
Gıcık. Hemen bir su iç aşkım. Hadi su iç gel.
Ben bir su alıp geliyorum mutfaktan.
Hadi su al gel. He canım.
Ee, İzmir'in otlarından ıspanak, ıspanaklı kekim var. Renk katmasını istedim masaya.
Evet, evet.
Havuç toplarım, e, sütlaç var, yaprak sarmamız.
Evet. Hmm.
Ee, İzmir'imizde meşhur benim sık tükettiğim bir ürün pastiç. Onu da el açması olarak.
Pastiç.
İzmir'e mi özel?
Evet, pastiç. Ben öyle biliyorum.
Ben hiç duymadım ama bilemedim.
Yani bir de iki gündür şu ıspanaklı kek, ıspanak,
Öyle mi?
Yani çok severim ama İzmir'e mi özel bilemedim.
ıspanak. Ben buna da iki gündür aynı şeyi söylüyorum ama işte İzmir'de ot meşhurdur. Ispanaklı kek, ıspanaklı kek İzmir'e ait bir şey değil.
İzmir'in otu böyle daha farklı otları yok mudur?
Evet aslanım.
Evet, çeşit çeşit.
Tur, mesela turp otu.
Say bakayım.
Yani çok sevilir.
Evet.
Ondan sonra dikenli bir tane ot vardı. Şu an adı aklıma gelmiyor.
Isırgan. Isırgan otu.
Isırgan otu. O da çok sevilir. Çok farklı otları var böyle ama hani ıspanak İzmir'e ait. O yüzden ıspanaklı kek yaptım diye bir şey yok. Bu İzmir'e ait bir şey değil. İki gündür söyleniyor.
Ispanak. <laughs> Tüm Türkiye'nin efendim sebzelerinden bir tanesidir.
<laughs> Ama evet.
Yeşil yapraklı
Ya ben renk katmak için hani
Evet.
otlarından biridir.
Renk katmış.
Güzel olmuş ama. O sarmaşıklar falanlar filanlar, enginarda olması, şu bu değil mi?
Ben de göreceksin.
Ben de yapacağım bol bol Ege yemeği.
Görecek miyiz? Ah canım benim, sen çayları da mı getirdin?
Yani
Aşkım.
Eli boş gelmemiş
Ay, ay.
Gel yardım edelim bari, yardım
gelirken. <laughs>
yani ev sahibi getirmeyince çay olsaydı en azından bir yudum çay alırdım ama.
edelim. Bak bak sen de.
Evet.
Biz dedim ama ben söyledim.
Gel ben buradan uzatayım mı?
Dedim ki spagetti yapmış.
aynen. O yüzden
Spagettiyle de hani çay
Öyle.
sonra sıcak getirmeyi düşündüm.
dedim.
Yalnız Aslı Hanım,
Ben onu alayım, sen bir tane daha bu tarafa
Ya olsaydı güzel olurdu.
Aslı Hanım,
doğru.
Canım.
e, şu çay tabağı altları çok güzel değil
Bari.
Evet, çok hoş.
mi ya? Ben bunları beğendim.
Çok. Çok.
Ben böyle bir şey görmemiştim.
Ben de bayıldım.
Masa örtüsü falan aşırı sade ve şık. Yemek takımlarına çok güzel uymuş. Ben masa örtüsünün düzenini çok beğendim.
Değil mi? Çok şık değil mi?
Evet, çok şık.
Evet, çok şık.
Ne kadar aldın bu yemek takımını hayatım?
Evet.
Ee, komple e, tabaklarım, tencerelerim, içerideki yemek kaşığı setlerimle beş bin altı yüz aldım.
Hı hı, güzel. Nasıl fiyatlar kızlar?
Bence iyi.
Bence çok uygun.
Tencereler falan.
Birlikte olduğu için evet.
Hı hı.
Ee,
Bardaklarımı dışarıdan ayrıca kendim kombinledim.
evet ama
Yani su, e, su takımının içinde miydi bu bardaklar? Sadece çay bardağı olarak mı?
Yok yok, ben ek olarak sete takım olarak aldım yani.
Çay seti olarak mı var?
Sadece şey, bardak yok setimde.
Anladım. Su takımın setin bu mu? Bunlar mı?
Evet, yemek takımım için.
Evinizde.
Desenli olduğu için sade tercih ettim.
Kesin mi? Focaccia ekmeği mi yaptın sen?
Evet, baharatlı bir, yağlı bir ekmek.
Belki seyircilerimiz bilmiyordur, tanısın Gizem Hanım.
Evet tanıt tabii. Bilmeyenler vardır diye bak.
Ben de, ben de ilk defa duyuyorum.
Evet.
Hmm.
Şöyle keseceğim.
Bu baharatlı İtalyan ekmeği. İçine istediğiniz baharatları ekleyebiliyorsunuz. Yağlı bir ekmek. Yani kek görünümünde.
Hmm. Şöyle bakalım.
Ben siyah zeytinle çeri domatesi tercih ettim. Çeri domates bu dönemde daha çok
Şöyle.
Ev ekmeği.
tercih ediliyor.
İster misiniz?
Ben şöyle alayım.
Hı hı.
Aslan ben
Evet.
Ee, bir şey sorabilir miyim?
servis edeyim mi?
Sor yavrum.
Çorba tabağı niçin?
Ee, salata için arpa şehriye ikram etmemi ister misin?
Salata mı?
Biraz alırım.
Tabii. Alayım canım tabağını.
Teşekkürler. Bu arada peçetelerin harika gözüküyor.
Tat bakalım ekmeği.
Ben de
Teşekkür ederim.
Kim bu şekilde katladı?
salata alacağım. Tamam.
Çok güzel
Katlaması da çok güzel.
Evet, çok şık durmuş ve çok güzel.
katlanmış değil mi?
Değil mi?
Çeyizindeki parçalardan sanırım devam vardı değil mi? Onu kullanmışsın.
Aynısı, evet, evet. Aha, orada da
Eski bir şey.
Al yavrum.
sergiledim.
Çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Yalnız ben burada spagetti görüyorum.
Teşekkürler.
Hem de yaslı tagliatelle.
Evet.
Onu tencereye rica edebilir miyiz?
Evet.
Tabii ki de.
E bir hakkını verelim bunun.
Buyurun.
Kızlara denetmek istiyorum.
Al dente kıvamında mı yaptın?
Evet. Ne çok yumuşak lapa ne çok sert.
Hadi o zaman kaseler olur, tabak
Evet.
Ay evet.
olur. Bence kasede de
Ben
Kaselere de servis
o da ikram
kasemi ben
edeyim.
edilebilir.
kullanmıştım. Şuraya alacağım.
E hadi bakalım en hızlı kim yiyecek? Bakalım kim en iyi spagetti böyle
Şöyle. Hızlı yarış yap.
Ben Berfin Hanım'dan bekliyorum o performansı ama.
doluyor çatalına ve yiyor. Nasıl?
Ben de sizden bekliyorum
Teşekkür ederim. O performans Berfin
Aslanım siz de ister
Sercan Hanım.
Hanım'dan bence.
misiniz?
Ben şunu şöyle koyacağım.
Ağzınıza layık.
Ya da Merve Hanım'dan.
Gelin evinde ilk defa sofrada spagetti gördük.
Bir ilk yaşanıyor.
Evet. <laughs>
Süreyi kim tutuyor şu an?
Ben çok severim. Vallahi çok mutlu oldum.
Ben de çok severim.
Ben şimdi burada yiyeceğim ya, akşam yemeği falan yok. Bu kadar. Tabii akşam yemeğine gerek yok.
Berfin'cim sana da koymamı ister misin?
E tabii tabii.
Focaccia
Tadına bakalım.
Bakalım.
muazzam olmuş.
Evet.
Nasıl olmuş?
Elinize sağlık.
Müthiş.
Çok çok olmuş.
Ben de birazdan bakacağım onun tadına. Çok merak ediyorum.
Evet, ben de yememiştim.
Hmm, güzel ekmek.
Kaçış yok.
Kızlar uzatayım mı? Şöyle elimle paylaşın.
Evet, biz de paylaşırız onu. Şöyle
Ee, ben başlıyorum o zaman.
Evet, biz paylaşalım.
İlk ben bitireceğim.
Böyle böleyim mi?
Hanımlar, ev sahibimiz öncelikle bir İtalyan olarak nasıl makarna yendiğini göstersin.
Dedeleri İtalyan olunca.
Aynen.
Ay Allah ya Rabbi ya.
Yalnız şu an şike var. Berfin Hanım başta da önden azaltayım da diyor. <laughs> Olayım diyor.
Ben bakıyorum.
<laughs> Şike yapıyor
Evet.
Diskalifiye yalnız.
orada köşede.
Şike yok. Koy bakayım böyle.
Diskalifiye değil mi?
Bana da bir çatal koy.
Biraz daha Aslanım.
Bir çatal daha.
Üstüme oynuyorlar. Neden üstüme oynuyorsunuz?
Daha fazla gelecek şu an.
Hayır ama hayır.
Yalnız senin... Ama bak senin de az. Hmm, adaletli ol.
Ya hayır. O kadar verdi. Eli bol değil, azmış.
Aslı Hanım, herkesin tabağı eşit mi?
Efendim.
Evet.
Evet.
Yani.
Evet.
Gibi gibi.
Eşit.
Ama bildiği için zaten bir tık daha fazla.
Hadi o zaman.
Sen bildiğin için daha az yer.
Yani denk gelmiş.
Nasıl? Çatalı alıyoruz, kaşığı alıyoruz.
Çatalı alıyoruz. Şöyle çatalı
Sağ elde çatal.
Evet.
ve bir miktar alıyorsunuz ve kaşığın içinde doluyorsunuz.
Sol elde kaşık. Hı.
Şöyle yapsın.
Şöyle.
Ben bunu yıllardır böyle yiyorum ama hiç İtalyan usulü olduğunu bilmiyordum.
Gizem Hanım bize gösterene kadar sanki biz makarna yemeyi bilmiyorduk. Aynı şekilde biz de o şekilde yiyoruz. Nasıl öğrendiysek onu gösterdi zaten. Spagetti.
Hadi bakalım.
Öğrenmiş oldun.
En çabuk kim bitirecek göreceğim. Bir, iki, üç.
En çabuk bitirene bir fazla altın.
Allah'ım bismillah.
Aynen.
Gerçekten.
Evet. Oho sen gerçekten diyene kadar.
Hmm.
Ben yemiyorum, siz seyredeyim bakayım ne oluyor.
Hmm.
E hadi.
Altın iki oldu.
On, dokuz,
Oo, ben, ben böyleyim.
Berfin Hanım çiğnemeden yutuyor şu anda.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Çabuk çabuk hızlanın.
Bence hızlı gidiyoruz.
iki,
Yok, yapamıyorum.
bir, sıfır. Bakayım kimde en az kimde?
Ben de.
Bitirdin mi?
Tamam.
Son çatalım kalmıştı.
Tamam.
Ne oldu? Helal yavrucuğum, helal.
Sevcan Hanım makarna yerken neredeyse boğulacaktı. Bir altın için, daha doğrusu iki altın için bu kadar hızlı makarna yiyeceğini bilseydim ona altınları ben verirdim. Makarna yerken boğulmasın.
Altınlarımı sabotaj etme.
Ben üzüldüm, Merve Hanım bugün çok tıkandı, rahatsızlandı.
Ay kıyamam. Yok ya, o bizden espri bu. Bakayım.
Aynen şey öyle komiklik oldu.
Nasıl bu arada makarnanın tadı?
Çok güzel.
Yağlı.
Ellerinize sağlık.
Bir şey söyleyeceğim. Dış ses altını hak etti.
Ses de yesin bence bu şekilde.
Hak etti.
Etti mi?
Etti etti.
Sevcan Hanım iki altın için yapmadığını <laughs> bırakmadı. Yani iki altın için bunu yapan <laughs> on altın için kendi gününde neler yapar tahmin bile edemiyorum.
Dış ses bana iki altın vereceğini söyleyince ben de makarnayı yedim. Daha fazla vereceğini söylesin daha fazla yerdim. Biraz daha yiyebilir miyim?
Tabii ben ikram edeyim.
Makarnayı.
Bence yarışı unutmuş, sevdiği için gömülmüş.
Alayım canım.
Bu nasıl bir altın hırsıdır anlamadım.
Burada başka bir şey var.
Bence de başka bir şey var burada.
Yalnız biz başka altın vermiyoruz.
Evet, iki tane de yeter bana.
Afiyet şeker olsun hayatım.
Afiyet olsun.
Yiyin yiyin.
Ama güzel olmuş. Ne dersiniz?
Yiyorum dış ses.
Hakikaten lezzetli olmuş değil mi?
Bir de bekledikçe daha çok tadı alıyor.
Ama tadı
Sosunu emmiş.
Tabii, aynen.
Sevcan Hanım ikinci tabağı bile istedi. O kadar çok doldurdu ki ağzını ara vermeden ikinci tabakla birlikte nefes alamayacak sandım. Gerçekten ben de çok şaşırdım yaptığı harekete.
Patatesli kek mi?
Patatesli kek, evet.
Evet.
Haşlanmış mı?
Ee, haşlanmıyor.
Haşlanmış patates mi bu? Çiğdem mi?
Yok, direkt çiğden pişiyor.
Şaka yapıyorsun.
Evet, harcın içinde.
Nasıl pişmiş ya?
Evet.
Evet, çok güzel oluyor. Ben de çok severim patates.
Hemen tarif ver.
Tarifini, e, yumurta ve unlu harcımı yapıyorum, kek harcımı, tuzumu ekliyorum, yoğurt var içinde.
Tamam.
Patatesleri küp küp doğrayıp baharatlarımla harmanladıktan sonra e, cam bir kasenin içinde fırına sürüyorum.
Ha. Çok güzel olmuş.
Kek gibi pişiyor.
Peynir koydun mu içine?
Peynir yok, yoğurt var.
Bunu normalde labne peynirli yapınca daha da güzel oluyor.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Şimdi labne peyniri koyuyorsun. Mesela yoğurt yerine mi koyuyorsun, süt?
Hayır, hiçbir şey eksiltmiyoruz aslanım. Aynı şekilde tarifi yapıyoruz.
Ne kadar, kaç kaşık labne mesela?
İçine yarım paket, bir paket bile hatta çok güzel olabiliyor.
Ne diyorsun ya?
Evet, labne
İlk kez duyuyorum.
Kabartma tozu var mı?
var. Ama az kabartma tozu.
Normal kek.
Daha az kabarması gerekiyor bunun. Labne peyniri de muhakkak deneyin derim.
Ben bir paketten yaptım ama hani geniş bir kaba koyduğum için hani
Gerçekten çok güzel oluyor.
Neyi bir paketten yaptın?
yayıldı. Bir, bir paket kabartma tozu koydum. Normal kek hamuru.
Hmm. Ve patatesleri çiğ kare kare mi doğradın?
Geniş kaba koydum biraz zaten.
Kare küp olarak doğradım. O harcın içinde pişiyor ısıyla.
Vallahi çok güzel.
Pratik bir
Kaç derecede pişirdin?
Ee, yüz seksen kek gibi.
yüz seksende.
Evet. Üstü kızardığında
Patatesler pişmiş yani. Serttir ya patates, kolay pişmez.
Ha, evet, genelde evet.
O yüzden mi sordum haşlanmış.
Çiğ çiğ.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
afiyet olsun.
Ben ekmeğe bayıldım.
Vallahi beğendim.
Yani bunun da tarifini bize sonra muhakkak vermelisin.
Sağlık. Ben de.
Ki.
Gerçekten çok güzel
Bu
Sarmanın da tadına bakalım.
olmuş.
Ee, onu kayınvalidem yaptı.
gel koyayım aç.
O da göçmenlere ait. Ee, buna e, su pidesi deniyor aslında.
Su.
Su pidesi. Piştik, fırınlandıktan sonra yağ su karışımı üzerine ilave edip tekrar fırınlıyor.
Su pidesi. Evet.
Hangisi?
Ben bakmak
Şu
Çok teşekkür ederim.
istiyorum buna.
ikram edeyim ben size.
Evet,
Şu mu?
Evet.
ikramı ben alayım.
Hı hı.
Bir tadayım bakayım ben de.
Bana da uzatabilir misiniz?
İki kere fırınlanıyor.
İki kere mi?
İki kere, evet.
Aa.
Aa.
Çifte kavrulmuş gibi mi yani?
İlk fırınlanıyor yufkasıyla.
Heh.
Biraz kızardıktan sonra, yani öyle biliyorum kayınvalidem yaptı. Ee, yağ su karışımı üzerine ekleniyor ve tekrar fırınlanıyor.
Hı hı. Hı.
Biraz böyle nemli ıslak olur. Su pidesi diyorlar.
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel görünüyor.
Hazır yufka yalnız.
Hazır yufka, evet. Hı hı, hazır yufkada.
Ellerine sağlık.
Aslanım, e, tiramisu'dan da tadalım bence.
Kayınvaliden de sağ olsun. Tiramisu mu bu?
Evet, aha, kupta yaptım. Yemesi daha pratik olduğu için.
Tat hayatım.
Siz mi yaptınız peki?
Ben yaptım, evet.
Ha.
Şöyle vereyim.
E, şey iki çeşit oluyor diye biliyorum. Bir yalancı
Kedi diliyle yaptım ben.
Hı.
Kedi dili var dibinde.
Hmm.
Orijinali böyle mi?
Kedi diliyle, e, peyniri mascarpone peyniri aslında ama ben labne peyniriyle yaptım. Daha akışkan bir kıvamı oluyor. Ben yemek kolaylığı açısından bu şekilde biraz daha yoğun bir krema yaptım.
Hı hı. Bak ama çok güzel düşünmüş. Burada hani bir İtalya'ya işte yediğimiz ya da burada da çok popüler olan tatlı yapmış, yanına da sütlacımızı yapmış yahu.
Sütlaç var, evet.
Ben sütlacı tercih edeceğim.
Fırında.
Hmm.
Fırın sütlaç ha?
Fırın sütlaç.
Kim yaptı bunu?
Bunu e, üniversite arkadaşım yaptı.
Ya.
Wow, hem de en yanığını çok severim.
Bravo.
Kızlar ister misiniz?
Hmm.
Yalnız tiramisu da harika olmuş.
Sütlaç alabilirim.
Çok güzel.
İyi, canım sen ister misin?
Olur. Ben de bakayım.
Tiramisu sütlaç.
Süt de çalacağım ben de.
Fakat sütlaç da olay.
O kadar dolu ki.
Aslı Hanım, size çok komik bir şey söyleyeyim mi?
Hı. Hı.
Ben çok güzel sütlaç yaparım.
Denemek isteriz bir gün.
Bir gün yap da getir sete.
Yapayım.
Hı.
Yiyelim elinden bir şey.
Afiyetler olsun.
Değil mi? Hep ben gelinlerin yemeklerini yiyorum.
Kızlar, kurabiyeleri gördünüz mü?
Ama gelinlerimiz çok güzel şeyler yapıyor.
Evet, kurabiyeler gerçekten çok güzel olmuş.
Gördüm.
Evet, bir sürpriz <laughs> yapmak istedim.
Emek verip uğraşmışsınız.
Küçük öyle bir şekil vermek istedim.
Gayet hoş durmuş.
Çok güzel olmuş aşkım. Her şey çok lezzetliydi.
Sofra düzeni çok karışıktı, çok doldurmuştu. Tabağımı alıp bir yere koyamadım, bir boşluk yoktu. Evet tamam çok ikramlık yapmış ama bayağı masa sıkış tepişti.
Bence yavaş yavaş artık geçelim mi? Düğünümüzü izleyelim bakalım.
Evet, tatlarımızı da alıp
Bakalım, bakalım düğünü izleyecek misiniz?
Nasıl evet dediniz duyalım.
O şahane bir evet deyişim var.
Ya.
Evet, o anı bekliyormuşum gibi böyle heyecanla.
Haydi o zaman. Haydi gidiyoruz.
biz de izlemek için heyecanla bekliyoruz.
Bakalım.